Bomba! Kaçın! Kaçın! Oğlum! Bomba var heybede! Çabuk at! Acele et! Heybeyi at!
Aa! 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 Aa!
Oğlum! Yavrum! Anne! Oğlum!
Neredeyim? Yaralıydım. Hastane mi burası? Neden bu kadar soğuk? Çıkarın beni buradan!
Sen artık dünyada değilsin Abdullah.
Öldüm mü ben? Neden? Gençtim. Daha yıllarım vardı. Planlarım vardı.
Buradan dönüş yok. Uyarılmıştın Abdullah.
Pişmanım. Son bir şans verirseniz iyi bir insan olacağım. Söz, inanın bana.
Çok geç. Artık yaptıklarınla baş başasın.
Yapma! Yapma! Ah! Ah!
Çıkarın ne olur. Yalvarırım. Yaptıklarımı telafi etmek için son bir şans verin bana. Ah! Kurtuldum.
Ne oluyor bana? Yardım edin! Kurtarın beni! Kimse yok mu? El uzatanım yok mu? Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin!
Kafa. Tak. Güzel. Bir daha. Heh. Güzel. Bir daha. Heh.
Abi?
Hop.
Şaşırdın mı?
Abi bak, hem oradayım hem de buradayım. Babamla top oynuyoruz. Nasıl oluyor bu?
Allah ol deyince oluyor Enes'ciğim.
Ama ben de orada olmak istiyorum.
Sen daha oraya varmak için yolun başındasın.
Olsun. Ama anca giderim.
Hadi aslanım.
Nasıl giderim oraya?
Hoppa.
Nasıl gideceğini sana Allah gösterecek. Bu senin cennetteki halin. Bir gün mutlaka varacaksın oraya.
Hadi bir daha.
Rüyaymış. Yine babamı gördüm anne.
Hayırdır inşallah.
Çok güzel bir yerdeydi. Sanırım cennette. Ama benimle konuşmadı. Yanına gidemedim. Sonra bir abiye sordum. Oraya nasıl gidilir diye.
Ne cevap verdi sana?
O yolu Rabbim gösteriyor dedi. O yola gir, bir daha hiç ayrılma dedi. O yol bizim buraya yakın mı anne?
O yol sana bir iki adım kadar yakın oğlum. Bu babanındı. Ben okurdum, o dinlerdi. Şimdi sen okumaya başlayacaksın. Sana yolu tarif edecek.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.